Epic Gaming <coughs> Ah, boğazıma sinek kaçıyordu. Epic Gaming T R'den herkese merhabalar, ben Alperen. Bugün size Happy Wheels oynuyorum. Erken gelen bir Happy Wheels serisiyle karşınızdayım. Neden erken gelen diyorum? Çünkü... Aman bu iyice hoşuma... Ah, neyse. Çünkü yarın İzmir'e gidiyorum. En az dört gün oradayım. dört gün yokum. Aa. Happy Wheels'ı açıkçası daha önce hiç oynamadım. Şimdi ilk defa açıyorum. Camtasia'yı bir tek denedim. Ses nasıl geliyor diye. Ses ayarladım inşallah. Çok kaçırmamışımdır ayarı. Şuradan hemen bir şeye başlasam. Almost sim... Aa, aşağı gidince şey yapıyormuş. B M X Park. Hadi bakalım. Bu nedir? Hangi tuşlar? Ok tuşları var, evet. Başka? Lan shift'li adamı niye attın? Mouse ortada kalmış. Restart level. R ile oluyor muymuş? R. Hah, oluyor. Başka? Lan çocuk gitti lan bu sefer. Ne oluyor? Hay! Au, Allah! Gerizekalı düzel. <laughs> Allah seni kahretmesin. Çocuğa acıdım. Çocuk, baban senin aslında iyi bir adam ama kendini belli etmiyor. Ö, sorumsuz herif. Ölemedin gitti. Sen beni falan gömersin. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Oo, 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 bu ne? Ay, ha, götüme saplandı bir tanesi. Oh, oh, oh. Ah. <laughs> Hissettim. Ben bunu ya gene oldu. En yukarı, ha, bir aşağı, ya, en yukarı, bir aşağı, ha. Ha, obstacle course mu? Ha, seçebiliyor muyuz? Aa, adam bıyığı varmış. Bu ne lan? Bunu ilk defa görüyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir şey? Ha, tamam. Çözdüm. Sayılır. Ağzına senin. Kapat. Kapat. Bu ne lan?
Karakter güzelmiş. Ama kullanmayı bilmek lazım. İşin ehli olacaksınız. Açılsana. Geri zekalı. Hoppa. Kafayı vurma. Beni deli etme. Bunda C ile ne yapıyor? Shift'e basmayayım atmasın da. Z ya! O kadar geldim buraya. Ya oynamayacağım bu bölümü. Gerizekalılar. Bu ne? Bakalım yüklenirse. Jermombo evet. Zart zurt. O para mıydı güneş mi? Oh. İyi girdi ha. Şu bacağa bak, içim acıdı. Lan! <laughs> Yazık. Çekil emmi. Emmi çekil, içkicisin zaten. Seni ayyaş pislik, kafanı böyle ezerler. Au, adamın bacaklarını tutan ne anlamadım ki. İğrenç. Yalnız yaşlı adam benden daha kötü durumda. Of. <laughs> Oha yuh. Aile var burada şerefsiz. Ben bunu bırakacağım. Evet. User. Evet. Tüm zamanların en çok oynanmış şeyi B M X Park. yirmi üç milyon kere oynanmış. Ne demek ya? Bu mu? Çek git ya. Dalga mı geçiyorsun benimle? Geri zekalı. Hadi bakalım. Şu hop, hadi gidiyoruz. E, e, esprisi ne bunun? Sadece ileri ok tuşuna basmam yetiyor. Yapma be. Aşağı düşersem ne olur? En sonunda bir trolleme girişiminde bulunmazsam memnun olurum. Oo, yendik. yirmi dokuz saniye. İlk deneme. M L G. Aa, D C Metro Station. D C ne demekti ya? Bir şehir, New York'un N Y'si gibi. Sanki öyle bir şeydi. Pokemon Adventure, Super Mario. Güzel. Büyüklense. Yine sorumsuz babamız burada. Bu ne halt anlamadım. Okuyamıyorum. Mario, prenses kaçırıldı. Prenses çocuk mu? Kidnapped. Neyse. Evet, yıldızı kazanmalısın. Senin ağzını burnunu kırarım gerizekalı mantar. Böyle ölmüyor da it ya.
Lan! Geçmeme izin ver şerefsiz. Of. Oo, çocuk gitti. Çocuk. Oo. Beceriksizliğim yüzünden. Lan bir git. Kollar da gitti. Geçmiş o. Bacak mıydı o? Ha. Yıldız. Sekiz tane mi var? Of. Aa, git. Git. Aa. <clears throat> Kafa mafa koptu. Çocuk nerede? Çocuğun kalbi orada, yazık. Bu ne ya? Ayrıca aa, evet. Şunu keşfettim ki. Bu ne? Ha yok tamam. Ondan sonra bahsederim. Belki yeri gel gelin. Bu ne lan? İşte ne oluyor? Ne oluyor? Daha tuşa basmadım. Ne halt lan bu? Hayır anlasam içim yanmaz. Ç- çocuk da gitti. Geçmiş olsun. Vah yazık. Burada bir şey var mı? Oo, bir tarafıma girdi. Allah. Ay, içim acıdı. Ah. Ah ah ah. Of of of, helal olsun. İyi koymuşsunuz. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Ah ah of. Oy. Az daha geçiyordum ha. Lan git. Sen git. <laughs> Çocuk. Çocuk. Acıdım. Kendi başına bak Allah can. Oh çocuğu kaptı. Oh oh oh. Oh Allahsızlar sizi. Allahsız zıpkınlar. Ah. Allah aşkına bunu geçebilen var mıdır? Ya bir bırak. <laughs> Ben şunun bir replay'ine bakmak istiyorum. Hayır, kendi replay'im değil. Bunda e, nereden? Exit to menu diyorum değil mi? Ha. Replace. Bir bakayım. altı nokta otuz üç saniye mi? <laughs> Oha! Lan! Yuh, helal olsun. Ah! Ay dizim acıdı. Stephens diye üç tane bölüm var. Ya! Hala replay'deymişim. Fail. Hmm. Sadece ilahlar için demiş. Şerefsiz ateist. Dur! PewDiePie mı?
Bu ne? PewDiePie şey böyle Happy Wheels oynayan <laughs> adamın biri. Neden onu demiş bilmiyorum. O kadar İngiliz kültürüm yok. Böyle yaparsam ne yapmam gerekiyor? Ters mi geçeceğim? Oh! Oh! Oh lan! Ya <laughs> olamaz. Ters. Oo! M L G. İleride ne var? Ghost Rider, Crime City. Ha, ben bunu oynadım. İğrenç. Castle Escape ha? Neymiş? Ee, buradan çık çıkartmaya gel- geldim. Buradan çık falan filan bir şeyler diyor. Fail. Oh, fail. Hadi gidiyoruz. Koş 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 koş. Çıktık. İyi halt. Oha! Oo, of of of. O ne biçim bir pozisyondu lan? Götüne giriyorduk adamın. Lan koluma ne oldu? Ya git. Suyun üstüne çıkmamız için pervane yapmışlar sanırım. Şu adamın koluna bak ya. Evet, gardiyanlar milli... O ne oluyor lan? Çekil. Öldük mü? Atla. Çocuk. İttir. Başka hangi tuş var? Ya. Babası gibi gerizekalı. İttire ittire gidebilir miyim? Neyse, canı cehenneme. Physics. Lanoire. Oyunu oynadım ama bitirecek kadar sabırlı değildim. Hmm. Güzel olmuş. Ah. Kutuyu görmeyecek kadar da salağım. Ya. Niye kutu koymuşsun oraya? Piyano. Yolda piyano mu çalınır Allah aşkına? Gidelim bakalım. Hadi arabanın üstü. Hayır, araba sadece dekormuş. Hop bank. Bu ne lan? Hayır, anlasam ne amaçladığını. Anlasam. Bu ne lan? Üyeliğim olsaydı basardım eksiği. Geri zekalı. Bakalım bir dakika. yirmi bir milyon kere oynanmış bu da. Aşağıya düştükçe azalıyor bayağı oynanan sayısı. Bunu oynadık değil mi?
Bunu oynadık mı? Neyse bir daha oynayayım. Oy oy. Bunu adam tasarlamak için ne kadar uğraşmıştır. Daha hayırlı işlerle uğraşsın bence. Daha iyi bu. Ha, buradan aşağı iniyoruz gene. Aa, senin çocuğun. Au, oo, oo. Gidona kafası girdi gerizekalı. <laughs> Yazık. Çık çık. Bir de en yeni bölümlerden bir tane bakalım. Bakalım. Daha bugün yapılmış. Bugün kaç günlerden? Hayır. Bugün... Ha evet. Bugün ayın beşi. Şey yabancılarda yedi beş diye geçiyor ya. Lan! Bu ne? Bilgisayarımın içine ettin gerizekalı. Nasıl kastı? Bakayım. My first level. Bu ne imiş acaba? Şöyle. Oh oh oh. Yemezler. Ne bu? Attı kolum. Kolumu ne yaptın? Lan. Açsana. Açsana yolumu. Dağlar dağlar yol ver geçem. Babasının kolu koptu yazık. Bir daha bu travmayla yaşayamaz. Sen burada kal velet. Git lan. Gerizekalı. Ya kastı kastı. Bu ne yapmam lazım? Atlamam la- Shift, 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 <laughs> shift. Ah. Gerizekalı velet. Hep senin yüzünden. Uuu, bakalım. Bu hayır. Şunu bakacaktım. Skipping blocks. üç D mi? Bu ne lan? Oh, oh, of. Olmadı bu. Yürü, dokunma onlara, yürü. Dokunma, <laughs> dokunma. Başarmıştım. Böyle bir pozisyonda asla dikenlere saplanmak istemezsiniz, emin olun. Evet, ne yapalım? Bize düşen tek şey geçip Adventure Time mı? Çok severim o çizgi filmi. Oo, ne oldu öyle? Lan. Oo, oo, oo. Hala neyine saplanıyor bu mızrak? Donuyorum. Donuyor lan. Lan. Oha. Adamın belden aşağısından ne istediniz lan? Allah kahretmesin sizi. Çek çek. Uçan çocuk. Geri zekalı. Çocuğu atsam mı ki? Adam donuyor geri zekalı. Oltayla adam tut. Oo, olamaz.
Ne oldu lan? Bir daha patlatma. Ağzını burnunu kırarım. Görünmez yapmışlar o şeyi. Hop. Hop çık. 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 Çık sana. Çık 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 çık. Çab bunu da. İşkence ya. Hop. Adam süper kıvrıl ya. <laughs> Salak. Çık. Hadi ya. Bitmiyor lan bu. on. dokuz. Ha tamam bitti. Bitmeseydi. Ne oldu şimdi? Oy ay. altmış yedi saniye. Hayatımdan altmış yedi saniyeyi çaldı bu gerizekalı bölüm. Bakalım bakalım. Ee, yeniler değil de. Rating diyelim. Sonra Loading Levels desin. Sonra buradan e, Today yapalım. Evet. Jet Wall. on iki bin kere nasıl oynanır lan bugün? Ne bu? Bu ne? Sen bu işe karışma çocuk. İn, in arabadan. <laughs> Kötü. <laughs> Ah, kafa şey yapmayalım lütfen. Nasıl geçeceğiz, böyle mi? Çek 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 çek. Kurtulduk. Matrix. Ama çok gürültülü. Bu da dört bin kere oynanmış. Ha. Oynadığım bütün Happy Wheels levelleri bunun gibi gözüküyor demiş. Ne yapmak istemiş anlamadım. Ve bunun gibi demiş. Burada hayat dersi veriyor herhalde. Lan bir dakika dur, onu okuyacağım, okuyacağım ya bir dakika. Whatever. Evet. Evet. Oh oh. Ha ha. Ha. La la la. <laughs> Ya. Burada şeylere dem vurmuş. O çocuk. Kurtulamazsın. Ah böyle ezer kafanı baban. Şerefsiz. Sünnet olunca. Böyle ağzına tükürdüm. Yazık lan. Bu kadar böyle yapmayın çocuğunuz olursa. Şey işte bu adam dem vurmuş. Ee, noob oklar falan var demiş. Sonra böyle epic jump bölümleri var demiş. Hepsi böyle saçma gözüküyor demiş. Ben niye kolumu kırdım bacağımı?
Evet, hepimiz uğraşırsak Happy Wheels'ı daha iyi bir yer yapabiliriz demiş. Ne? PewDiePie versus Nova mı? Bence Nova kazanır. Şöyle ki PewDiePie de bir adam, Nova da bir adam. Description'a ikisinin de linklerini ekleyeyim. Happy Wheels oynadıklarının linkleri. İkisine de bir bakın. Ee, ne yapalım? Bitirsem mi bölümü? Son bir bölüm oynayayım. Aa, Trolling five. Sorumsuz babayla oynamamız gerekiyor. Lan! Gidebilirsin demiş. Gitmeyeceğim belki. Hop. <laughs> Gerizekalıyım. <laughs> Pişman değilim. Kafana Trolling five. Kesin itlik var bunda. Aa! Devam et. Çocuğu ezdin attın gerizekalı. Lan! Ya! Hadi be. Hop! Kafana... Oo! Ölmüyoruz oh. Ağzını... Ah. Bu olmaz. Bu bölüm bozuk. Aha, PewDiePie. Herkes PewDiePie'ye bir şey yapmış. Bir dakika ya. Aa, exit to menu diyorum. Buradan arama bölümü var mı acaba? P P D P. Sonra buradan en çok oynanana bakıyorum. PewDiePie ile ne alakası var bunun? Elite Run falan demiş. Ha, ha Nova ve PewDiePie için demiş. Adamlar ünlü. Dediğim gibi. Hop hop hoppa hoppa. Bu ne lan? Adamlar M L G ya. Bunu nasıl oynuyorsunuz ya? Ay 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 ay. Ay yazık. Acımıştır. Hop şöyle uçarsam. Da git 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 yüksel. Gerizekalı. Tut tut. Yüksel. Uf, uf. Şunun bir replay'ine bakmak istiyorum. PewDiePie var mı acaba? Ee, skill deyince ne oluyor? Hayır. Rating'e bakarsam sanırım. Bir dakika. Nasıl geçmiş bunu ya?
Oha! Daha başlarım böyle şey yeter. Son bir bölüm. Son bir bölüm, ondan sonra şey yapıyorum. The first test. on dokuz bin kere oynanmış. Play diyorum. Aa, ha? beş testi de akıllıysanız geçersiniz demiş. Hop. Test üç mü? Oo! Bu ne lan? Test dört. Gitmem lazım. Bunu yapacağım. Oo evet. Bunu da böyle. Uçma bug'ını kullanıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi test dört matematik demiş. Bilmem ne çarpı sıfır. Şimdi bence itlik yapar. Sıfır da bence ağzımıza yetecek bu. Bir çekilirsen. Ha yok. İtlik yok. Dur, o karpuzu aldık gidiyor. Eve gidiyorum ben. Bırak çocuğumu. O karpuzu yardık lan. Bu ne bir şey dedi. Aa, aa! Oh yeah. Ee, Alperen'le Happy Wheels'ın sonuna geldiniz. Döndüğümde yeni bölüm çekerim. Hepiniz ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Önerilerinizi verin. Map adı verin. O şeyde oynayabilmem için. Onları da oynamaya çalışırım. Ee, evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.